Herbal Essentials on Yaş Genci sunar.
Dilek Hanım'ın değişim yolculuğunda şimdi ise daha bir fit görünüme kavuşması var. Ölçümlere göre çok fazla kilosu yok. Ancak göbek bölgesindeki fazlalıktan şikayetçi. Bu amaçla mikrobiyoloji uzmanı, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uzmanı Doktor Kamer Koldaş'ın Kızılırmak Caddesi'ndeki kliniğine gidiyor.
Kilo gayet iyi görünüyor.
Evet.
kırk altı yaşındasınız, elli kilosunuz. Maşallah, çok iyi. Ve metabolik yaşınız kendinizle son derece uyumlu.
Evet.
Ama her kadının huzursuz olduğu, mutsuz olduğu bir noktası vardır, değil mi?
Kesinlikle evet. Benim de göbek kısmı.
Göbek. Hı hı.
Ne kadar spor da yapsam, diyet de yapsam ama göbeğim bir türlü e, sonuç alamıyorum.
Peki mekik çekebiliyor musunuz?
Çekiyorum.
Hareket ediyor musunuz?
Aha, yapıyorum.
Günde kaç mekik çekebiliyorsunuz?
Ee, yirmi kırk çekmeye çalışıyorum mümkün mertebe.
Hı hı, yirmi kırk.
Evet.
Squat yapabiliyor musunuz?
Onu çok yapamıyorum. Hı hı.
Ya ama bizde bütün bunları yapacak muhteşem bir cihaz var.
Öyle mi? Ne güzel. Çok mutlu oldum.
<laughs> Yarım saat içerisinde yirmi bin squat yapıyormuşçasına, yarım saat içerisinde on bin mekik çekiyormuşçasına e, kaslarınızı çalıştıracak, elektromanyetik akımlarla kaslarınızı destekleyecek, hem kas sıkılaşması hem de sarkmanızı toparlayacak muhteşem bir cihaz ve tam sizin için üretilmiş sanki.
Ay ne güzel. Yani benim de artık sporcular gibi kaslarım belli olacak diyorsunuz.
Six pack'lerinizi sayarız artık buradan çıkışta.
Evet. <laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah Kamer Hocam.
<laughs> Evet Dilek Hanım, şimdi ölçümlerinizi yapacağız. Göbek, göbek altı ve göbek üstü. Ee, siz hakikaten de gizli şişmanlardansınız.
Değil mi?
Ee, bakınca çok güzel bir fizik ama tehlikeli olan göbek bölgesindeki yağlanmalar ve yanlardaki yağlanmalar oldukça fazla.
Evet. Evet.
Şimdi Eda ölçümünüzü alsın, işaretlemelerimizi yapıp cihazımıza geçeceğiz. Tamam.
Ölçümler yapıldı, hazırlıklar tamamlandı. Dilek Hanım cihaz yardımıyla fazlalıklarından kurtulacak.
Evet Dilek Hanımcığım. Sıkı durun, inceliyorsunuz artık.
Çok mutluyum.
Sıkı durun, sıkı durun.
<laughs> Evet.
Çünkü artık kaslarınız çalışacak. Evet, şimdi yavaştan başlayacak. Tık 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 kaslarınızın hareket ettiğini hissedeceksiniz.
Şu anda yarım saatlik bir program ayarladım size. Bu yarım saatte yirmi bin mekik çekmiş kadar kasınız çalışacak.
Ne kadar şanslı.
Evet, sizi biraz yoracağız. Buradan kalktığınızda biraz yorulmuş hissedeceksiniz ama daha sıkı, daha diri bir karna sahip olacaksınız.
Hiç problem değil. Olsun. Teşekkür ederim.
Daha sonra geldiğinizde yan bölgelerinize de çalışırız. Bu cihazla beraber sıkılaşma da sağladığımız için iç bacakları, kolları, karnı, kalçayı çok rahat bir şekilde çalışabiliyoruz. Evet Dilek Hanım, sekiz ila on seans arasında sizi kliniğe bekliyorum. Ee, bu sekiz ila on seans haftada bir ya da iki sefer geleceksiniz. Hem sıkılaşmanızı hem incelmenizi beraber göreceğiz. Kas stimülasyonuyla kaslar enerji harcamak için yağ hücrelerinden enerji çekecek ve yağların erimesini sağlayacak. Bu zaman zarfı içerisinde bolca su içmeni istiyorum. Beslenme için ufak tefek önerilerim olacak size ama su, su, su en önemlisi.
Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam edecek.